Muhtarım, bize kendinizi tanıtır mısınız?
1968 Yalova doğumluyum. İsmim Yılmaz Atik. Teşvikiye Karşıyaka Mahallesi muhtarıyım. O kadar.
Bu kaçıncı döneminiz?
İkinci dönem.
İkinci döneminiz.
Evet.
Muhtarlık dışında herhangi bir işle meşgul müsünüz?
Yok, yok. İşimiz yok.
Daha önceden yaptığınız şeyler var mıydı muhtarım?
Var var. İşletmecilik yaptım. Otel işlettim, pansiyon işlettim.
Esnaftınız.
Evet, evet.
Mahallenizin vatandaş portföyü nasıl? Kimler yaşıyor? Kimler tercih ediyor? Geçim nasıl sağlanıyor?
Vallahi geçim odunculuk var. Defne kesimleri oluyor. Zeytin, efendim kivimiz var. Başka ne diyeyim?
Burada kimler yaşıyor peki mahallenizde?
Çoğu yerlisi.
Eskiden beri yaşayan insanlar.
Tabii tabii biz 1893 muhaciriz. Batum'dan gelmeye.
Gürcistan'dan mı?
Evet, Gürcü.
Gürcistan'dan geldiniz.
Gürcüyüz biz.
Peki mahallenizin yerleşik nüfusu ne kadar?
Mahallenin mi?
Evet, mahallenizin.
Mahallemizin yerleşik 1400, 2500 falan var.
Yazın peki bu artıyor mu?
Çok artıyor.
Ne kadara kadar çıkıyor?
Yazın komple beldemiz olarak söylesek 10-15 bini buluyor.
Sizin mahallenizde de ciddi sayıda nüfus artışı sağlıyor.
Tabii tabii.
Peki bunun sebebi ne? Yaz turizmi amacıyla mı insanlar geliyorlar buraya?
Tabii bizim şelalemiz var, Erikli yaylamız var, ondan sonra plajlarımız var.
Peki mahallenizin ihtiyaç ve taleplerini nasıl karşılıyorsunuz? Vatandaşın, özellikle sizin mahallenizdeki vatandaşların sizden istediği şeyler ne oluyor? Su probleminiz, ulaşım sorunuz var mı?
Su problemimiz hiç yok. Hatta biz buradan Çınarcık'a bile su veriyoruz. Burada şikayet fazla yok. Herkes memnun.
Size vatandaşın özellikle istediği şeyler ne oluyor peki? Sizden özellikle size hangi taleplerle geliyorlar?
Talep fazla talep yok aslında.
Ulaşım sorunuz var mı?
Yok yok. Hiçbir sıkıntımız yok.
Yalova'ya giden gelen kaç araç var günde? Mesela saat kaçta başlıyor araçlar? Buradan Yalova'dan gidip gelen.
Sabah buradan 8'den akşam 12'ye kadar araçlarımız mevcut.
Gece okul sorununuz var mı?
Okulu hiçbir sorun yok. Hatta bizim okullarımız çok iyi. Nasıl söyleyeyim? Dışarıdan gelip burada kayıt yapan oluyor. Burada okuyorlar yani çoğu.
İlkokul, ortaokul, liseniz hepsi var mı?
Var var. Lise yok.
Lise taşımacılık mı yapıyor?
Evet, taşımacılık yapıyor.
Yalova'ya mı gidiyorlar buradaki öğrenciler?
Yalova, Çınarcık genellikle.
Peki mahallenizde kentsel dönüşüme uğraması gereken riskli binalar var mı?
Şu anda yok desem yeridir.
Geneli yeni binalar mı? Deprem sonrası yapılan binalar.
Deprem sonrası yapıldı. Bayağı da rağbet var. Bayağı inşaat oldu. Gelen çok oldu. Nüfus arttı bayağı.
Peki şu an kiralar ne durumda?
Vallahi kiralar 3 ile 5 arası.
3000 lira ile 5000 lira arası değişiyor.
Evet.
Yalova'nın biraz daha aşağısında ücret.
Aşağısında aşağısında.
Mahallenizde dışarıdan göç geliyor mu? Turizm dışında.
Göç şu anda yok. Bir yabancılar gelmişti işte, Suriyeli mi desek. Onlar da geri döndü galiba. Fazla kalan yok şu anda.
Yabancılar geldi demiştiniz, Suriyeliler geldi sanırım. Onlar peki belli bir süre kalıp gittiler mi? Şu an yaşayan var mı mahallenizde?
Geçici. Şu anda bir iki aile var. Fazla aile yok.
Peki yerleşik halkla şu an o kalan bir iki aile arasındaki durum nasıl? Yani herhangi bir sorun var mı aralarında?
Yok yok. Hiçbir sorun çıkmadı bu zamana kadar.
Daha önceden peki bir problem çıkmış mıydı?
Yok yok. Bizim mahalle o konuda iyi. Sorun hiç çıkmadı.
Dışarıdan gelen insanlar uyum sağladılar yani.
Aynen öyle, aynen öyle.
Peki sizin mahalleniz dışarıya göç veriyor mu?
Yok. Tabii 3-5 aile gençler gidip İstanbul'larda falan çalışıyor. O kadar. Fazla Göç yok.
Yani iş imkanları sebebiyle gidenler oluyor.
Aynen aynen.
Siz zaten söylediğiniz gibi burası çok eski bir yerleşim yeri.
Eski eski. Tabii canım.
Burayı da terk etmiyorlar.
Ya işte ne diyorum, 1893'ten beri buradayız.
O tarihçeyi bize ufak bir anlatabilir misiniz? Nasıl buraya gelmiş insanlar, yerleşmişler?
Nasıl gelmiş? Savaş zamanı Batum'da, Gürcistan, savaş çıktığında bizim dedelerimiz oradan göç ediyorlar. Geliyorlar, Teşvikiye'ye yerleşiyorlar. Yedihane gelmiş o zamanı. Yedihane'den de dağıldık. Ondan sonra da işte nüfus çoğaldı. Yedihane gelmişiz dedelerimiz şeyden, Batum'dan.
İlk başta 7 haneyle gelmişler.
Tabii Yedihane'yle başladık. Ondan sonra da nüfus çoğaldı.
Mahallenizin güvenlik durumu nasıl?
Vallahi Allah razı olsun, jandarma güvenlik her zaman tetikte. Ondan sonra hiç sorun yok. Bir alo yaptığımız zaman jandarma aynen.
Jandarma ile beraber güvenlik problemlerini hallediyorsunuz. Ne gibi sorunlar peki çıkıyor genellikle?
Bazen hırsızlık falan oluyor. İşte aralarında kavgalar çıkıyor. Sağ olsun jandarma gerekeni yapıyor.
Güvenlik kameraları var mı peki mahallede?
Var var var. Çoğu yerde var.
Yani çeşitli yaşanan kriminal olaylar sonrası güvenlik kameralarından faydalanılıyor.
Tabii tabii. Oradan tespit ediliyor zaten.
Muhtarım, mahallenizin turistik alanları var mı?
Ya aşağıda otellerimiz var, pansiyonlar var, plajlarımız var. Herkes memnun. Buralar elverişli turizme.
Otelcilik ve pansiyon faaliyetleri genellikle var.
Var var. Çok var. Çok var bir de. Pansiyon, otel falan var yani.
Bunun dışında doğal güzellikleriniz var mı?
Olmaz mı? Bizim yaylamız var, kafelerimiz var. Nasıl söyleyeyim?
Şelale sanırım var demiş.
Şelale var, Erikli yaylamız var, Delmece yaylamız var, dipsiz göllerimiz var, su kemerlerimiz var.
Yalova'daki insanlar bunun farkında mı peki?
Farkında, farkında. Bizden daha iyi biliyorlar.
Böyle geliyorlar mı buraya gezmeye?
Tabii canım. Hafta sonu kalabalık oluyor burası. Çok kalabalık oluyor hatta.
Muhtarım, mahallenizde darülhapçiler var mı?
Yok, hiçbir sıkıntımız olmadı şükür olsun. Herkes gayet memnun.
Böyle bir problem hiç yaşanmadı.
Yok yok, hiç.
O çocuklarını okula yollamama gibi falan.
Yok yok. Öyle bir şikayette bulunmadılar. Gayet iyi yani.
Mahallenizin temel eksikliği nedir?
Köpeklerden şikayet var. Çok köpek var. Yetkililer gelip almıyorlar. Bunun sorunu nasıl çözeceğiz bilmiyorum.
Başıboş köpek sayısı mı çok fazla?
Çok. Çok çok. Evet çok. Sadece şikayet budur yani.
Bununla alakalı ne gibi sorunlar yaşanıyor peki?
Bazen insanlara saldırıyorlar. Bayağı şikayet var bu köpek konusunda.
Güvenlik problemi mi yaratıyor özellikle köpekler? Başıboş köpek.
Ya başıboş köpek mahallemizden geçenlere ben de şahit oldum. Bayağı yani böyle agresif oluyorlar, saldırıyorlar yani. Ona çözüm bulmamız lazım.
Sizin özellikle istediğiniz, çözüm istediğiniz konu bu başıboş köpekler.
Bak bu başka bir şey yok. Evet.
Bir muhtarlık binası sanırım yeni yapılıyormuş. O konuda bir süreci bize anlatabilir misiniz?
Ya şimdi yeni bina yapıldı bizi başkan tarafından.
Ne başkan tarafından?
Evet. İnşallah bize de tahsis edecek. Vardı, yıkıldı. Yeni bina yapılıyor. İnşallah oradan bir muhtarlık binası yaparız.
Siz 3. döneme aday olacak mısınız?
Olacağım inşallah.
Böyle bir niyetiniz var yani.
Var var. Başka işimiz yok çünkü.
Peki aileniz bu kararınızı destekliyor mu?
Tabii tabii.
Onlar da istiyorlar.
İstiyorlar. Başka işimiz yok çünkü. Ek işimiz yok. Tek işimiz.
Muhtar mahallenin neyidir?
Vallahi her şeydir bence. Yani nasıl söyleyeyim? Muhtar olmazsa olmaz. Muhtarlık şarttır mahallede. Yani büyük eksik olur.
Vatandaşlarınız tüm eksikliklerinizi Mahalledeki size bildiriyorlar sanırım çözümü için.
Tabii bildiriyorlar. Aynen. Gereken şey varsa yapıyoruz.
Gereken yerlerde siz iletiyorsunuz.
Tabii tabii.
Eski Yalova'yla yeni Yalova'yı karşılaştırır mısınız?
Hiç değişeni yok maalesef. Çocukluğumdan beri nasıl gördüysem 55 yaşında oldum. Aynı. Sistem aynı. Hiç değişiklik yok. Bir havası güzel buranın.
Bazı muhtarlarımız şey diyorlar biz bu konuyu sorduğumuz zaman. Kendileri biz eski Yalova'da çıktığımız zaman dışarı herkes birbirini tanırdı, herkes birbirine selam verirdi.
O bakımdan doğru. Evet.
Biz onu özlüyoruz diyorlar. Siz bunu özlüyor musunuz?
Doğrudur. Eskiden Yalova'ya gittiğimiz zaman birbirimizi tanırdık. Ufaktı o zaman. Şimdi maalesef nüfus arttı. Kimse kimseyi tanımıyor. O konuda doğru söylemişler.
Siz peki eski Yalova'da yaşamayı mı tercih ederdiniz, şu anki Yalova'da yaşamayı mı tercih ederdiniz?
Vallahi açıkçası ben Teşvikiyeliyim. Yani buranın sevdalısıyım. Teşvikiye'de başka yerde yaşamayı düşünmüyorum.
Teşvikiye'de peki ne gibi değişiklikler oldu geçmişten günümüze?
Ya burada değişim sadece bina arttı. Yoksa hava aynı. Binalar çoğaldı. Biraz sıkıntı var aslında. Gelir amaçlı da biraz iyi aslında.
Sıkıntı var derken, binalar arttı derken ne anlamda söylüyorsunuz bunu?
Ya çok bina, yeşillik biraz sıkıntı yarattı.
Yani doğaya zararları oldu ufak tefek çünkü kalabalıklaştı diyorsunuz.
Ya zarar demeyelim de çok insan geldi, biraz şey nasıl söyleyeyim ya, gürültü fazla. O kadar yani.
Özellikle yaz dönemleri çok daha fazla oluyor sanırım.
Aynen aynen. Çok kalabalık oluyor. Biraz o konuda memnun değilim yani açıkçası.
Mahallenizin turizm açısından daha da ilerleyebileceğini düşünüyor musunuz? Ne gibi projeler yapılabilir sizce?
Pansiyon eksikliği var aslında. Birkaç tane de otel olsa gayet güzel olur.
Dışarıdan daha fazla insan gelir, daha fazla
Zaten geri dönüyorlar. Yazın kaldırmıyor burası. Eksik. Pansiyon eksik, otel eksik. Onlar olsa daha güzel olur.